Herkese merhaba. Nasıl Başardın'ın 16. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Rahmi ile uzun zamandır bir araya gelememiştik. O yüzden de buradan Rahmi'ye ve Eskişehir ailesine teşekkür ederim. Aynı zamanda bugün beni bu programa hazırlayan Helen ailesine çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım çünkü bugün Trevi Art Studio kurucusu Kübra Hanım'la buluşacağız. Onun yol hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım bu yolda neler yaşamış. Hadi görelim. Trevi Art yaklaşık 4 yıllık bir marka. 2 yıldır buradaki ofisindeler. Ve hani bu yolda gerçekten eminim olumlu olumsuz bir sürü şey yaşamıştır Kübra Hanım. O yüzden de bakalım neler olmuş öğrenelim. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
Teşekkürler, İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bu arada manzaranız çok güzel zaten.
Teşekkür ederim.
Hani onunla hiç şeyim yok, lafım yok.
Bir atölye için olmazsa olmaz yani.
Değil mi? Manzarası.
Işık ve manzara bence.
Hı hı.
O yüzden de burayı ayrı bir seviyoruz.
Ama gerçekten çok keyifli. Peki Trevi Art Stüdyosu nasıl kuruldu? Kübra Hanım kimdir? Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tamam, bahsedeyim. Kübra Kılıç ben, 92 doğumluyum.
Hı hı.
8 yıldır görsel sanatlar öğretmeniyim. Özel bir kurumda 5 yıl kadar bir öğretmenlik yaptım aslında. Benimsediğim, sanatta benimsediğim ilkeleri çocuklarla daha özgür bir ortamda buluşturmak istediğim için kendi sanat atölyemi açtım.
Hı hı.
O zamandan beri de 17 Eylül 2020'den beri de buradayız. Keyifle üretime, tutkuyla, heyecanla çalışmaya devam ediyoruz.
Normal şartlarda ben konuk olduğum işte stüdyolarda, markalarda onların bana bir aksiyonlarına eşlik etmem için izin vermesini istiyorum. Bugün Trevi Art'ta ben ne yapacağım?
Trevi Art'ta sen ne yapacaksın? Aslında şöyle söyleyeyim. Bizim 10 maddelik bir manifestomuz var yaratıcılık üzerine.
Hı hı.
Tam da seni bu yaratıcılığını keşfetme yolculuğuna çıkarmak istiyorum ve aslında bugün yapacağın art informal dediğimiz kesin bir biçime dayandırılmayan bir sanat akımı.
Hı hı.
Aslında aksiyon sanatıyla biraz daha güç kazanan bir akım. Bugün dökmek, saçmak, sıçratmak, birçok aksiyon dolu hareket aslında serbest olacak. İstersen birazdan başlayalım.
Bu bana sürpriz oldu biraz. Bugün beni Helen B giydirdi bu arada.
Öyle mi?
<laughs> Aynen, o yüzden çok çok şanssızlık ama umarım hiçbir şey olmaz.
<laughs> Güzel, evet. Önlük var, istersen verebilirim.
Çok sevinirim. Bu tarafa geçiyoruz o zaman.
Hı hı. Evet.
Buyurun.
Teşekkürler.
Masada her şey var ve ben <laughs> önlüğümü aldım.
Evet, bugün çılgın bir gün olacak.
Benim için de büyük olacak.
Yani aslında ben sana biraz burada yapacaklarımızdan da ufak bir bahsetmek istiyorum. Benim bu alanda çok ünlü bir sanatçı var. Jackson Pollock, aksiyon sanatının aynı zamanda öncülerinden.
Hı hı.
Jackson Pollock tabii ki aslında resim sanatında bunu akli hareketlerin bir yararı olmadığına inanmış ve büyük tuval bezlerine özgürce hareket ederek, boyaları sıçratarak, dökerek bir kompozisyon oluşturmuş aslında.
Hı hı.
Kompozisyon öncelikli olarak çok önemli değil gibi görünse de aslında burada durmaksızın yapacağın eylem, hareketler sonunda senin burada bir kompozisyon oluşturmanı sağlayacak.
Hareketler. Anladım.
İstersen yavaştan başlayalım.
Ben başlayayım. Bu arada da sohbete devam etmek istiyorum ben.
Tamam. Hı hı.
Merak ettiğim şey şu. Biz zor bir çağda yaşıyoruz. Ve bildiğim kadarıyla aslında sen de pandemiye doğmuş bir markasın diyebiliriz.
Evet. <laughs>
Yani X gibi bizim markamız gibi.
Evet, evet. Hı
O yüzden de bu yolda yaşadığın olumlu olumsuz deneyimleri bizle paylaşırsan çok sevinirim.
hı.
Orada ben de sessizce burada takılayım.
Tamam, peki. Şöyle söyleyeyim. Aslında ben burayı, yani şöyle söyleyeyim, Trevi Art Studio'yu bir resim yaptım ve o resmi satarak açtım, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Oradan bir kazanç sağlamıştım. Tabii ki hani böyle büyük bütçeler yatırarak mükemmel işler de kurulabilir ama ben biraz daha adım adım gitmeyi ve emeklemeyi seven birisiyim. Önümü görmeyi seven birisiyim. Aslında biraz da pandemideki süreci yani herkesin kriz olarak gördüğü bir dönemde bunu biraz daha fırsata çevirmeye çalıştım. Bu konuda da biraz aslında başarılı olduğumu düşünüyorum. Çünkü pandemi öyle bir dönemdi ki aslında herkes yani evdeydi ve herkes iç dünyasına döndü.
Hı hı.
Herkes sanatın bir dalıyla muhakkak uğraştı. O yüzden de insanlar sanatı icra ederken bu yaratma eylemi yani bizim zaten içimizde var olan bir şey. Pandemiyi ben kriz olarak değil de fırsat olarak görüyorum kendim için, kendi markam için. Çünkü biz bu dönemde online dersler yaptık, ulusal, uluslararası müze gezileri yaptık.
Hı hı. Durmadan ürettiniz aslında yani.
Durmadan ürettik ve evdeki kitleye <laughs> çok güzel bir şekilde ulaştığımızı düşünüyorum.
Ulaştınız.
İnsanlar bu süreçte bizimle birlikte keyif aldılar ve eğlendiler.
Ama bence oradaki şey, yani oradaki kırılma noktası şu. Aslında yaptığınız bir eseri satarak bu markayı kurdunuz.
Evet, doğru.
Ve bence bu çok kıymetli bir şey bence.
Hı hı.
O yüzden de hani bunu şey bence unutulmaz bir şey olabilir.
Teşekkür ederim.
Donesi olabilir belki Trevi Art'ın hikayesi.
Hı hı.
Çünkü ben mesela bunu duyduğumda çok hani şey yapmıştım, heyecanlanmıştım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü evet zor şartlarda yaşıyoruz Ve evet, her şey çok pahalı ama siz zaten bir üretiminizi alıp başka bir üretime döndürebiliyorsunuz mesela. Sanırım yaratıcılığın aslında güzelliği de bu.
Evet, kesinlikle. Yani insanın aslında bu yani kendini bulması gibi bir şey. Ben resim yaparken birçok şeyi unuturum. Yani kendi iç dünyama yolculuğa çıkarım. Orada mutlu olacak muhakkak bir şeyler bulurum. Bundan keyif alırım. Aslında ben insanların biraz da yani sanatla uğraşmasını bu yüzden çok istiyorum. Çünkü gündelik hayatın işte yorulmuşluğu, sıkıldığımız, bunaldığımız süreçlerden harika bir kaçış yolu sanat. Burada yani gelip içlerinden geldiği gibi, yani bir keskin bir biçim olmak zorunda değil. Nasıl keyif alıyorlarsa üretmek çok değerli.
Hı hı.
Herkesi buna davet ediyorum.
Bence çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz ve aslında burada çok fazla insana dokunuyorsunuz.
Hı hı.
Peki ben şunu merak ediyorum. Biz bir girişimcilik çağında yaşıyoruz ve siz bir eserinizi satarak bir marka kurdunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama sizin yerinizde olmak isteyen bence bir sürü girişimci olabilir.
Hı hı.
Bunun için elinde bir imkan da olabilir, imkansız da olabilir.
Hı hı.
Bu insanlara Kübra Hanım'ın önerisi, tavsiyesi ne olabilir?
Ay.
Zor bir şey oldu farkındayım.
<laughs> Zor bir soru.
Çünkü neden diyeceksiniz? Hani bunu yaparken de aslında çok zorlanmışsınız siz yani.
Şöyle söyleyeyim Özgür, zor süreçler kesinlikle var. Yani hiçbir şey çok kolay olmuyor gerçekten.
Hı hı.
Ama bence önemli olan işinizle evlenin. Yani tutku, yani bu işi tutkuyla yapın. Bıkmayın, sıkılmayın, gece gündüz demeyin. Keyif alın. Yani bunu bir iş gibi görmek çok doğru bir yaklaşım olmuyor aslında gelişim sürecinde.
Hı hı.
Çünkü bu sefer hani bunu bir görev bilinciyle yapmış oluyorsun. Bence insanlar bir marka kurarken eğer çok büyük bütçelere sahip değillerse yavaştan, yani küçük adımlarla başlasınlar ve inansınlar. Ya gerçekten uğrunda güzel şeyler yaptıkça, çalıştıkça, emek verdikçe hiçbir işin olmaması gibi bir durumun söz konusu olacağını düşünmüyorum. Tabii ki negatif birçok şeyle karşılaşabiliriz. Ama bunları göz ardı etmek, bunları dönüştürmek de güzel. Onun verdiği stres, <laughs> heyecan da güzel. Ben hayatı bir bilgisayar oyununa benzetiyorum aslında. Önümüzde birçok engeller oluyor ve biz bu engelleri aştıkça keyif alıyoruz yaşamaktan ve bölüm sonu canavarı geldiği zaman onunla bütün savaş aletlerimizle savaşmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir zaman pes etmemek gerekiyor. Ben tam olarak hani bir şeyi başardım demiyorum çünkü yolun çok başındayım. Ama istiyorum ki hani herkes inanarak bir şeyler yapabilir. Bu şekilde.
Ben burada bu arada Hani bilinçaltımı ortaya çıkartan aslında şu an ben her tarafta X görüyorum son 3 yıldır.
Hı hı. Evet.
Yani doğada, sokakta, insanların üzerinde her tarafta sanırım şey yani algıda seçik X'i yakalıyorum.
<laughs> Evet.
Böyle bir şey, bir de şununla dalmak çok istedim. O yüzden böyle girdim.
Evet. Hı hı.
Buna girerken çok hani şey yapmak istemiyorum şimdi. Zaten hani hem zamanınızı da evet almayayım ama yok, devam edeceğim zaten.
Bozmak istemiyorum diyorsun. Hı hı. Hı hı.
Ve ben şunu da sormak istiyorum. Trevi Art'ın yakın zamandaki aksiyonları neler? Şu an aslında bir yaz dönemindeyiz. Yakında okullar kapanıyor.
Evet. Hı hı.
Siz ne yapacaksınız burada?
Şöyle, bizim aslında burada 18 aydan yetişkinlere kadar birçok hedef kitleye hitap ediyoruz. Burada hani duyu sanat atölyelerimizden başlıyor. Yetişkinler için sanat eğitimleri, seramik, resim sanatı, disiplinler arası sanat eğitimlerimiz var aynı zamanda. Yakında bir yaz okulumuz var. Burada inanılmaz güzel projeler planladık.
Ve çok yaratıcı atölyeler yapıyorsunuz aslında. Sosyal medyanızda gördüm. Bu arada Trevi Art'ı sosyal medyada takip edin.
Teşekkürler.
Yani en son moda tasarımla alakalı bir atölye vardı galiba.
Hı hı. Evet, evet. Moda tasarım, işte farklı sanat disiplinlerini muhakkak işin içine koymaya çalışıyoruz. Çünkü herkesin ilgilendiği sanat dalı farklı ve orada yani amacımız beraber bu süreci paylaşmak, beraber üretmek ve bildiklerimizi paylaşmak aslında. Bu işi yapan alanında uzman kişilerle çalışmaya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde sanat, evet, geniş bir ekibimiz var.
Geniş bir ekibiniz var aslında değil mi? Bu arada hep bunu yapmak istemiyorum. <laughs> O yüzden canım çok istedi.
Çok güzel oldu bu arada. Gerçekten harika.
Canım bunu yapmak çok istedi. Ondan yaptım bu arada.
Evet.
Yani <laughs> hep izledim bu arada böyle şeyleri.
Bence bunu öyle mi?
O yüzden böyle şey sanırım bu bir sanat şey olabilir.
Hmm.
Böyle bir şey var sanırım. Bir sanat şeyi var. Ebruli gibi.
Ebru sanatı evet benziyor.
Değil mi? Ebru
Doğru.
orada aklıma kaldı ve şu an bunu <laughs> yapmak çok istedim.
Hmm, çok güzel oldu.
Burada sıvı gibi gördüm ya. Bu arada kötüye lütfen kötü deyin hocam bence.
Bence bunu evinde sergilemelisin.
Yani kötüye, hayır ofise asarım ya ben bunu.
Ofise asarsın. Güzel fikir.
Ama lütfen kötüye deyin. Yani kötüye kötü deyin ki ben şimdi burada bilinçaltımı döküyorken <laughs> sana programın asıl sorusu sormak istiyorum.
Harika. Evet.
Yani Kübra nasıl başardı?
Yani aslında yaptığınız işi sevin ya. Bu kadar basit. Yani aşkla yapın, tutkuyla yapın. Yılmayın, pes etmeyin. Olacak ya, güzel olacak. Her şey güzel olacak diyelim yani. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Umarım olur. <laughs> O zaman bunu şimdi sonuna kadar beklemeyelim. Senin daha fazla zamanını almayalım. Bizi bu alanda ağırladığın için sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir iş çıkardın.
Ve ben de çok mutluyum. Yani umarım senin için güzel bir sonuçtur. Çünkü sen burada neler neler görüyorsun.
Bence şahane. Yani kendini hafife alma.
Bu yaş için <laughs> bu yaş için diyorsun şey mi?
Devam etmelisin.
Teşekkür ederim hocam. Öncelikle bizi bu alanda ağırladığın için sana çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Nasıl Başardın 16. bölümünde konuğumuz Trevi Art Studio kurucusu ve eğitmeni aynı zamanda Kübra Hanım oldu. Bana kendi bilinçaltımı döktürdü. <laughs> Ona çok teşekkür ederim gerçekten.
Rica ederim.
Ve sonrasında Eskişehir ailesine çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Bize bu alanı sağladığı için. Rahmi sana çok teşekkür ederim. Ve bugün girişte gördüğünüz o kombini yapan Helen bir ailesine çok teşekkür ederim. Bakalım yeni bölümde kimlerle, hangi alanda, hangi aksiyonları göreceksiniz. Bizi izlemeye devam edin ve kendinize iyi bakın.